Evet, oğlum bana çok güzel bir ağaç yaptı. Onu gösterecek şimdi size.
Çok güzel bir ağaç.
Evet. Suyun içine koymuş ağacımı da.
Bu ağaç. Evet.
Çiçekleri var. Suyunu iptal edemiyor mu oğlum?
Edebiliyorum.
Hadi et de görelim.
Ama çok zaman çok zaman almaz çünkü.
Ha.
İlk önce sünger diyoruz.
Hmm.
Sünger.
Sünger mi emiyor?
Evet.
Aa.
Böyle koyduk mu?
Aa. Bak. Böyle daha güzel oldu.
Minecraft'ın gücü. Su emmemi.
Yerdeki sular kalsın, ağaçtakileri emdir.
Ha, tamam.
Çok güzel oldu.
Sular emmiyor.
Bak, ağacın güzelliği çıktı ortaya. Benim oğlum bu ağacı bana yaptı.
Bu Kulacahisar Kalesi'nin kapısı olaraktı ama ben yapmaya üşendim. <laughs> Burada antik enkaz kalıntımız var. İçini göstereyim size. Eyvah, bunun içine de su bastı. Böyle. Çok güzel bir antik enkaz hem de. Burası Karacahisar Kalesi'nin kalıntısı. Bu da benim ağacım. Küçük bir gölet yaptım.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Burası çok güzel Yusuf.
Evet, buraya geliyoruz. Buradaki şey çamur yığını. Buradaki şey kelt ev. <laughs> Kelt evin içi.
Yakışıklım.
Bir daha içi. Boşun. Arkadaşlar, burası bir dere. Şöyle dereyi güzelleştiriyorum.
Ee,
Bakın, dere çok güzel oldu. Acaba içine yok. Ana kayaya olmaz. Böyle çok güzel bir dere.
Çok güzel.
Ben normalde kayı obası yapacaktım. Ama ona da üşendim.
Çok güzel.
Ona da üşendim. Tekrar ana merkez yerine gidelim. Evet, görüşürüz.